Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte matematik dersinde saatler konusunu sizinle birlikte işleyeceğiz. Örnekler yapacağız ve öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk önce öğrenelim aşamasında örneklere bakacağız. 4 saat 240 dakika, 10 saat 600 dakika, 6 saat 20 dakika, 380 dakika, 9 saat 540 dakika. Peki bunları neye göre yapmış derseniz şimdi sizinle birlikte yapacağız. Sadece bunlar örnekte. Şimdi ilk önce buradaki örnekler gibi 8 saat nokta nokta dakika. 1 saat biliyoruz ki 60 dakika olduğuna göre 60 ile 8'i çarpmamız gerekiyor. 0, 48. Cevap 480. Tamam, bunları da yapalım. 30 saat nokta nokta dakika. 60 dakika olduğunu zaten öğrendik. Bunu söylememe gerek yok. 60 ile 30'u çarpıyorum. 18 oluyor. Bunları topladığımda yazıyoruz bunu. Çok kolay. Tamam, bir tane daha bundan yapalım. 5 saat nokta nokta dakika. 60 ile 5 çarpmam gerekiyor. Bu da 300 çıkıyor. Tamam, bunlar kolaydı. Şimdi bunlara geçelim. 6 saat 10 dakika nokta nokta dakika. Bu azıcık kafanızı karıştırmış olabilir. Çünkü burada hem dakika var, burada dakika var. İlk önce burayı kapatıyoruz. İlk önce buradaki gibi 6'yı 60 ile çarpıyoruz. 6 ile çarpalım. 36 ediyor 6 kere 6. Tamam, ama bunu oraya yazmıyoruz. Şimdi burayı açtığımızda 10 dakika var. Bu 10 dakikayı da zaten burada dakika olduğu için otomatikman sadece çıktığı sonuca buradaki eklememiz gerekiyor. Yani 360'a 10'u topluyoruz. Sadece bu kadar. Kafa karıştırmasına gerek yok. 370. Tamam, son örneğimizi yapalım. Bu da buna benziyor. 9 saat 20 dakika nokta nokta dakika. Evet, buradaki gibi bunu kapatıyoruz. 60'ı 9'da çarpıyoruz. Burayı yapalım.
0 54. Tamam, 540 buldum. Şimdi bu 20'yi açıyorum ve 540'a 20'yi ekliyorum. Uzun gelebilir ama aslında çok kolay. Pes etmememiz gerekiyor. Tamam, hemen yaptık. 560. İşlemleri doğru yapmamız gerekiyordu. Eğer ki öğrenirsek bütün konular kolay. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.